İmamı Azam'ın Tesbih Duası. Ebedi olan Allah her türlü noksanlardan münezzehtir. Vahid ehad olan Allah münezzehtir. Fert ve samet olan Allah münezzehtir. Gökleri direksiz yüksekte tutan Allah münezzehtir. Yeri donup yoğunlaşmış suyun üzerinde yayan Allah münezzehtir. Bütün mahlukları yaratan ve onları bir bir sayan Allah münezzehtir. Rızkın taksimatını yapan ve hiçbirini unutmayan Allah münezzehtir. Ne eş ne de çocuk edinmeyen Allah münezzehtir. Doğurmayan, doğmayan ve hiçbir dengi olmayan Allah münezzehtir. Beni gören, yerimi bilen, rızkımı veren ve beni hiç unutmayan Allah münezzehtir. Kaynaklarda rivayet edilir ki Hafız en-Necm el-Gayzî'den naklen bildirildiğine göre İmam-ı Azam şöyle demiştir: Yüce Rabbimi rüyamda doksan dokuz kere gördüm. Kendi kendime eğer Rabbimi yüzüncü defa görürsem kıyamet gününde mahluklar neyle azabından kurtulacak diye kendisine soracağım dedim. Arkasından Hak Subhanallahu ve Teala'yı gördüm. Ve ey Rabbim, senin koruman güçlüdür, övgün yücedir ve isimlerin mukaddestir. Kıyamet gününde kulların senin azabından neyle kurtulur dedim. Hak Subhanehu ve Teala şu cevabı verdi: Her kim sabah akşam namazından sonra demin okumuş olduğum duayı, yani Sübhânel ebediyyel ebed diye başlayan duayı okursa azabımdan kurtulur diye buyurmuştur. Ve bu duanın hem Arapçasını hem Latincesini hem anlamını açıklama bölümüne bırakacağım.